Bugün internette gördüğümüz ilginç olayları inceleyeceğiz. Bakacağız aslı astarı var mı? Efsane mi gerçek mi? Şimdi efsane mi gerçek mi formatımızı size biraz hatırlatıyorum, hemen videoya geçeceğim. Efsane mi gerçek mi de gördüğümüz ilginç görüntülere arkadaşlar bakıyoruz, inceliyoruz. Yaptıklarını yapıyoruz ama bazı videolar var ki yapıyoruz olmuyor. Çünkü onlar gizli gizli şeyler yapıyorlar herkesi kandırmak için. İşte onları da ifşa alıyoruz. Hadi başlayalım. Diyelim doğada kaybolduk.
Allah korusun.
O başımıza gelmemiş şey değil. Arkadaş ne yapmış? Diyor ki yanınıza diyor kibrit alın 6 tane. Yanınızda hep bulunsun diyor. Bu 6 tane kibriti diyor bir tanesi ortaya gelecek şekilde şöyle sarın diyor Kamil. Anladın mı? Ondan sonra diyor bir tanesini aşağı itin diyor ortadakine. Sonra bir vur diyor yansın. Neden olmadığını söyleyeyim mi? O videoda söylemiyor. İnlik peşinde, cinlik peşinde. O böyle hani kovboyları topuklarına sürterek yanan kibrit var ya, ondan. Şöyle bir şey yapabilir miyiz peki Kamil?
Kenarıyla mı?
Yani geliştiriyoruz şu an. Kenarındaki fosforu araya sıkıştıracağım Kamil'im. İçeri doğru sokacağım şöyle.
Aa.
Allah kahretmesin.
Aa.
Allah kahretmesin. Böyle olursa oluyormuş Kamil.
Güzel oldu.
Güzel Kamil'im, biz biliyorsun kibrit uzmanıyız.
Evet.
Dünyanın en büyük kibritini yapmış insanız burada. Adamın yaptığı gibi yaparsanız her kibritle olmuyor, efsane. Fakat bu tür modifikasyonla oluyor. Yine uzak doğulu arkadaşların çıkarttığı bir icat. Ses dalgalarını görünmez hale getiriyorlar. Hem de bir bardak ve torba yardımıyla. Şimdi bunun gergin olması lazım. Bunun üstüne biraz kum koyabilir misin Hatice? Hı. Bağırıyorum Kamil. Aa! Keşke şekerle yapsaydık ya. Çok mu bağırdım acaba?
Çok bağırdı bence. Çile çile.
Çile. La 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 la. Şunu biliyor musun? Çile. O da güzel yöntem.
Evet.
Gerçekmiş ama şu ağzımı yıkamam lazım. Şimdi mikrodalga efsanelerine gelelim. Aslında mikrodalgada en çok yapmak istediğim şey şu görüntü arkadaşlar. Mikrodalganın güç konvertörü mü artık ona ne deniyor? Onunla bir yıldırımın bir şey üstüne düştüğünde oluşturduğu bir desen adı var. Buraya Kaan yazar bir şey deseni. O deseni tahta üzerinde oluşturuyorlar ama bunu yapmak çok tehlikeli. Çünkü on binlerce volttan bahsediyoruz. Gerçekten bir mühendis. O yüzden biz mikrodalgayla daha basit şeyler yapalım. Mesela abimiz ne yapıyor? Mikrodalgayı kullanıyor ama sadece birkaç malzemeyle inanılmaz güzel bir tatlı krem karamel yapıyor. Bu kadar kısa sürede olur mu olmaz mı onu deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sistem hazır. Önce bir kaşık şekeri alıyor, şeye koyuyor bardağa. Sonra bunu mikrodalgaya atıyor. 2 dakika pişireceğiz. O yapılırken de içini hazırlayacağım. Bir yumurta, Krem karameli bu kadar kolay yapıyorsa vallahi helal olsun. Ha, yarım bardak süt. O 2 bardak yaptığı için yarım ölçü kullanıyoruz. Sonra isteyen biraz şeker koyabilir, istemeyen de koymaz. Orada sıvı vanilya kullanıyor. Biz onun yerine toz vanilya kullanıyoruz ve bunu karıştırıyoruz. Yumurtanın sarısının kaybolması lazım. Biraz önce koyduğumuz tersine bilgiyi yapmadık. İçine biraz su koymamız gerekiyordu şekerin. Unutmuşuz, koyduk. Bir daha 2 dakika bekleyeceğiz. Bu hazır bu arada. Oo, karamel kokusu geliyor Kamil. Bak.
Oo güzel.
Gördün değil mi? Şimdi bunu böyle çeviriyoruz güzelce. Ondan sonra içine katığımızı koyuyoruz Kamil. Allah döküldü. Şimdi bunu koyduk. Şimdi alıyorum.
Kıvamlı gözüküyor.
Çok şey bak, çok löpür löpür. Buza yatıralım bakalım. Şimdi bu büyük ihtimalle ne olacak biliyor musun Kamil? Löp diye dökülecek buraya.
Bana da öyle geldi. Üstü sadece yoğun.
Evet, yani bu arkadaşın çok amatör olduğunu düşünmüyorum. Böyle göz kararı da koymuyor. Biz de göz kararı koymadık ama yine de kolay değil.
Şöyle akışkan bile olsa yeter. Löp diye dökülmesin de.
Bilmiyorum Kamil. Allah büyük diyoruz. Oha!
Olmuş.
Kamil!
Aa çok iyi.
Oğlum bu ne lan?
Aa bayağı iyi.
İnanılmaz. Şu an var ya şaşkınlıktan öleceğim. Çok severim ben bir de krem karamel.
Hemen bir tadım testi.
Çok sıcaktır bu ya. Ya şu an ev hanımlarına verdiğimiz hizmet ev erkeklerine aynı zamanda paha biçilemez. Bir tık vanilini fazla koyuyoruz. Bir tık daha şeker koyabiliriz. Onun dışında tamamdır bu abi. Bunun gibi şeyler yiyoruz zaten krem karamel yediğimiz zaman. Gerçekmiş. Arkadaşlar şimdi arkadaş ister misin Kamil?
Ne o, salam mı?
Ha.
Aa severim.
Küçük babaçko. Arkadaş diyor ki bunu diyor bu tür alttan üstten büzgülü şeyleri komple soymanıza gerek yok. Kesin alttan çevirin diş macunu gibi o çıkar. Deneyelim. Yapıyorum Kamil. Olmuyor ki bu. Hayır, bir süre sonra elim acıyor bir de. Şöyle yapıyorum. Bir yukarı doğru bir bombelenme oluyor sanki Kamil bak.
Ama bu kadar zahmetli olmaması lazım.
Evet ya, penseyle mi dolaşacağız?
Ama bombelemeyi görüyorum.
Ha? Aa Kamil.
Özgürlüğüne kavuştu.
Evet. Hoşuna gitti mi? Büyüğü de yapalım. Büyük de oluyor mu? Zaten asıl mesele o.
Ama penseyle mi gezeceğiz abi?
İşte onu diyorum ben de. Aa Kamil pörtledi.
Demek ki fazla geldi abi.
Yani şu küçükte oluyor. Demek ki bu küçükte oluyor Kamil. Ona göre dikkatli olun arkadaşlar. Ama elimizde penseyle dolaşamayacağımıza göre bu efsane.
Şimdi yepyeni bir efsane ile karşınızdayım arkadaşlar. Küp doğuruyor Kamil.
Doğuruyor mu?
Doğuruyor. Bak.
Nasrettin Hoca fıkrası gibi.
Evet. Öldüğüne de inanmamız lazım o zaman. Şimdi ne yapıyor arkadaş? Açıyor küpü. Sonra küpün içinden bir küpü çıkartıyor. İçinden mini küp çıkıyor Kamil ya. Acaba başka bir küple çok mu yan yana durdular? Küpü doğurttular. O da olabilir. Deneyelim. Sıfır küp. Bakın poşetini açıyoruz. Ya bunu nasıl? Bizim Musab bunu yapabiliyordu değil mi?
Evet. Onun taktiği var abi. Üçlülerde.
Bu üçlü. Ne
Sürekli bir kombinasyonu var. Onu yaparsan oturuyor kendisi.
oluyor mu?
Evet.
Allah Allah. Bu işi çözüm. Ağzında yapan var ya. Şimdi bir tanesini çıkartıyorum. O çıktı zaten.
Ya ikiz doğurursa?
Abi bakamayız o zaman. Başkasına vermek zorunda kalırız.
Aynen öyle.
Aa, Kamil bu geçmeliymiş lan. Bir tanesi çıkınca hepsi çıkar bunun. Baksana. Bak Rubik küpün içinde ne olduğunu hiç görmüş müydün?
Yo.
Vallahi onu da göstermiş olalım. Ona daldı lan bu. Bak 4 tane sabit var Kamil.
İskelet.
Abi Rubik küp böyleymiş Kamil. Bak.
Vay be. Her biri bir renk mi bunların?
Evet, her biri de bir renk. Bunlar sabit, diğerleri bunlara takılıyor. Aa çok garip lan, hiç böyle bir şey düşünmemiştim. Ha birini çıkar. Ha bak turuncu da bak, bir tane bunu da takıyorsun. Her yüzde bir tane. Yani Rubik küpün içinde ne olduğunu, yani nasıl bir şey olduğunu daha önce hiç görmemiştim. Neydi bizim madde? Ben maddeyi unuttum. Buna kapıldım.
Doğuracaktı abi.
Doğurmadı. İçinden bir tane küp çıkacaktı. Bak hepsine baktık, hiçbirinde yok. Efsaneymiş ama Rubik küpün içini çok sevdim. Arkadaşlar şu an itibariyle ekonomiyi düzeltiyorum.
Nasıl yapacaksın bunu?
İzle videoyu. Arkadaş telefonundan paranın fotoğrafını çekiyor. Ondan sonra o fotoğrafı banka hesabına atıyor.
Oh süper.
Çok güzel. Hemen deneyelim.
Keşke öyle bir şey olsa.
Var.
Bakacağız.
Yapmış adam. Yalan mı söyleyecek? Şimdi önce bir banka hesabını açalım. Arkada banka hesabının açık durması gerekiyor. Fotoğraf çekiyoruz. Tuttum bak burada çekili. Ondan sonra şu alttan şuraya atıyorum Kamil.
Hadi hayırlı olsun.
Güle güle harca.
Düştü mü bakiyene?
Ha düştü. Adamın asabını bozmayın, ay yıldız var diye üstünde vurmadım paraya. Başka para olsa vurmuştum gitmişti. Yalan dolan işlerle uğraştırıyorsunuz beni ya. Ya insanlar da umut bu, umut Kamil. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu para işleri çok yürüyor. İnsanlar merak ediyor. Yani bütün dünyada, sadece bizde değil. Aklımıza bir şey gelirse parayla ilgili yapalım. Buradan bu arada Feyyaz'a sesleniyorum. Kendisine ulaşamıyorum. Dün rüyamda gördüm ya.
Allah Allah.
Yemin ediyorum rüyamda gördüm Feyyaz Yiğit'i. Sohbet ediyorduk ya. Ya arkadaş olmak istiyorum adamla ya. Sen hiç hayatında bak beni 10 yıldır tanıyorsun. Hiç ben şu ünlüyle tanışayım dediğimi duydun mu?
Hayır.
Yok. Ronaldo ile bile niye tanışayım abi? Topunu izliyoruz işte 10 numara. Feyyaz'la tanışmak istiyorum. Bana bunu kim sağlayabilir? Şey değil abi, böyle fotoğraf pay kimse bilmesin tanıştığımızı. O kadar istiyorum. Neyse, böyle bir Şaka Bosforus diye bir bölümü var Gibi'nin. İnanılmaz bu arada. Yani gelmiş geçmiş en iyi yerli dizi diyebilirim kendisi için. Arkadaşının işini anlamaya çalışıyor, tamam mı Yılmaz karakteri? Yok işte yüklenici ile aradaki bilmem ne sağlayıcı, işte o stok kontrolü falan filan hiçbir şey anlamıyor. Anlamak mümkün değil. Diyor ki ben diyor buldum diyor. İnsanlar diyor önce diyor kazanmak istedikleri para miktarına karar verip ona göre iş uyduruyorlar diyor.
<laughs> Acayip ya. Vay be. Feyyaz gözünü sevdiğim ya. Bir senle şu hayatta bir ünlü senle tanışmak istiyorum. Şu işi halledelim, şu işi çözelim. Bu arada parolayı efsaneymiş. Ya gerçekten dün herifi rüyamda gördüm lan. Evet arkadaşlar, şimdi size iki burun vaat ediyorum. Öyle bir hareket yapacağız ki hanımefendi yapmış. O hareketi yapınca iki burnun var zannediyormuşsun Kamil. Enteresan, ne yapıyor? Şunu şöyle yapıyor. Ya ne hallere girdik Kamil ya. Hiç de iki burnum var gibi hissetmedim ben ya. Sen Kamil bir denesene. Ama iki parmak değecek. Ya şu an halimiz çok komik. Herkes burnunu ovuşturuyor Kamil.
Yok ya.
Ha, burnum kaşındı ya.
Bende de.
Bu efsane. Ama bir maddenin içinde Inception.
Aa.
Madde içi madde.
Of.
Herkesin burnu şu kadarmış Kamil. L yapıyorsun baş parmağınla. Bak bakayım. Gözlüğü çıkartayım. Aa, nasıl?
Yani şey yani. Cuk diye oturuyor ama altta biraz boşluk kalıyor şurada.
O da... Gözlüğümün camı düştü lan.
Bu iki oldu.
Enteresan. Kamil bir gel bakayım. Sen de bir şey deneyeceğim. Şimdi ben de yapıyorum bak. Benimki böyle. Oo Kamil sen, benim burnum seninkinden büyükmüş. Alnına kadar geldi oğlum. Sen yap bakayım. Sen yap şimdi kendine.
Doğru mu?
Evet.
Yani bak buradaki boşluk çok daha büyük senin parmağına göre.
Bu zaman şey doğru.
Yani herkesin oranına göre.
Evet, herkesin parmağı kendine. Bu gerçekmiş.
Senin noktan küçücüktü. Boşluk kalmamıştı pek.
Öyle mi?
Benimkinde bayağı üçgen oldu sana.
Siz de o zaman yapıp yazın bakalım oluyor mu olmuyor mu? İsteyen araya soğan da koyabilir.
<laughs> Evet aynen. Soğan.
Yani soğanlı mı soğansız mı? Bekliyorum yorumları. Şimdi adam ne yapıyor? Bir tarafı USB, bir tarafı Type C kabloyu alıyor. Şuraya sokuyor. Ondan sonra da mıknatıs ve pil yardımıyla yavaş yavaş kapıyı açıyor. Bakın burada görüyorsunuz. Deneyelim. Önce şimdi arkadaşlar bakın şuraya sokuyoruz. Fakat benim araba bunu dışarı atıyor. O yüzden Hatice tutacak bunu. Mıknatısı yapıştırıyoruz buraya. Pili de böyle koyuyoruz. Şöyle şuradan kaydırıyoruz. Sözüm ona açılacaktı. Açılmadı. Yine yemişler bizi. Efsaneymiş. Şimdi burada parmakları böyle ucundan çekiyorlar. Ondan sonra bir dokunuyor Kamil'im. Böyle böyle oluyor. Bizim bu çok böyle böyle olmalı çok videomuz var. Ama hiçbirinde öyle öyle olmadık. Çok azında olduk. Hatta daha sonra bu uzak doğulu sarı benizli kardeşimiz de aynı şekilde yapıyor. Daha da beter oluyor Kamil. Kemik sesleri geliyor. Deneyelim.
Yalan dolan.
Bir sen gelsene ya. Şöyle aç biraz parmakları.
İyi gelen bir hissiyatı da yok.
Hiçbir şey yok. Parmak çekerken rahatlıyor sadece. Tam bir efsane. Şeyi bilirsin Kamil, diş ipi. Şey diyorlar ya, diş ipiyle dişlerinizi temizlerseniz her gün ömrünüz bir sene uzuyor diyorlar ortalamada.
Doğrudur. Çok tavsiye ediliyor benim bildiğim.
Ama niye ömrüm uzuyor benim? Neyse, doğrudur. Diş ipiyle, bu şekildeki diş ipleriyle adam yay yapıyor, ok yapıyor Kamil. Onu deneyeceğiz. Önce arkadaşlar şunu yapıyor Kamil. Ondan sonra bundan bir tane daha yapıyor. Şöyle. Sonra bunları birbirine takıyor. Öyle yapıyor. İki tanesini alıyor. Sonra bunu bir daha yapıyor. Ha, sonra şunu şu lastiklerle birbirine gerdirerek yapıştırıyor. Yine iki lastiği şöyle içinden geçiriyor. Bizim trambolin yaptığımız gibi. Şöyle bir şey elde ediyor. Onu da şu uçlarına gerdire gerdire. Sonra aynısını şu aşağı yapıyor Kamil'im. Şimdi bir şey açacağız. Kulak çöpü. Üçlü yapıyor ama ben üçlü yapmayacağım. Şimdi bakalım atabilecek miyiz? Ne diyorsun Kamil? Çalışır mı bu?
Bana çalışırmış gibi geliyor ama. Güzel de gözüküyor bu arada. Aman abi.
Atıyorum.
Dur.
Allah kahretmesin. Araya bir boşluk açacağım. Hı, şimdi de sıkmıyor şu an.
Cücük gibi bir şey oldu abi.
Şekli güzel ama. Kendimi vurdum Kamil. Bir de bu garip bir şey oldu Kamil.
Modern bir yay.
Yaklaşım. Biliyorsun öyle videolar var. Tereyağı vuran kadın. Gördün mü tereyağı vuran kadını? Toplanmış modern sanat. Tereyağı. Elinde zincir gibi bir şey var. Tereyağı vuruyor. Ortalık tereyağı oluyor. Sanat diye millet de alkışlıyor.
Çamuru görmüştüm.
Bu tereyağı.
Tereyağı daha iyiymiş.
Böyle bir sanat oldu bu modern sanat. Bu gerçekmiş ama zırva. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Küçücük bir kare var kağıdın ortasında. O CD buradan geçer mi geçmez mi? Onu deniyorlar. Geçmiyor tabii. Çünkü CD'den küçük. Ama bir katlıyorlar. CD içinden geçiveriyor. Deneyelim. Şimdi bunun tam ortasını bulacağım. 3 buradan, 3 de buradan keseceğim. Evet, kestik. Bu buradan geçer mi ya? Şimdi bakın geçmiyor, görüyorsunuz. Onun yerine şöyle yapıyoruz. Böyle kapatıyoruz. Şu köşeyi şuraya doğru alıyoruz, tamam mı? Bak şu hareket. Gördün mü Kamil? Koyuyoruz ya, genişliyor bak, burası kocaman oldu. Bak. Hop. Alttan getiriyoruz. Olay bu.
Yavaş yavaş göstermene rağmen çok anlaşılabilir değil abi.
Gerçekten değil. Kolay gözüküyor.
Kaç dakika uğraştığımız
3 tane kağıt gitti ama gerçekmiş. Yani çok sinir bozucu bir şey.
çok sinir bozucu bir şey.
Bunu yapın, yapabiliyorsanız arkadaşlar. Bir daha gösteriyorum. Şu köşeyi şuraya götürüyoruz. Ondan sonra hop diye çekiyoruz aradan. Bak sizin tepenizden baksın ya. Böyle bir şey olur mu? Çok kolay gözüküyor ama değilmiş. Gerçek ama.
Şimdi arkadaşlar bakalım şu sağımıza. Arkadaş bir bardağın içinde gözü 3 boyutlu hale getiriyor. Aşağıda ekrandaki, telefonundaki, tabletindeki gözü. Bunu nasıl yaptığını da açıklıyor sonra. Diyor ki işte içine diyor jelatin gibi bir sert plastik koyuyorum, şeffaf bir koyuyorum diyor. O her taraf 3 boyutlu. Deneyelim. Şimdi şurada bir tane göz gördüm. Şöyle çevirdim size. Şöyle kestiğim bir de bardak. Şöyle verevli koyuyoruz içine. Ondan sonra tam üstüne koyacağız. Işığı da kapatalım. Şu an çünkü hiçbir şey anlaşılmıyor. Bak oluyor Kamil. Vallahi şu an oradan iki göz bana bakıyor. Bak size çeviriyorum. Size de olacak bence. Oldu mu?
Şu an bir şeyler oluyor.
Evet bak iki göz yukarıda. Ana çok güzelmiş lan bu. Bardağın içine gerçekten gözleri hapsedebiliyormuşuz. Gerçekmiş. Şimdi bir tane kardeşimiz efsane mi kestane mi diye bir içerik üretmiş.
Vay.
Çok yaratıcı.
Çok yaratıcı.
Hemen o kardeşimizin efsane mi kestane mi içeriğine bakıyoruz.
<laughs>
Allah'ım ya. Allah'tan şu videoyu çektik ya. İnternetin %30'u bu videolarla doldu. Neyse ama güzel içerikler yapıyor. Herkes ekmeğinde Kamil ya.
Yok ben ismine güldüm ya formatın.
Kimseye bu arada şey yapmıyorum. Aynen. Aynen yani efsane mi bizden güzel türetmiş en azından, aynısını koymamış. Neyse diyor ki arkadaşlar şu müziği diyor, hatta webde ne var diye bir Güngör Emli diye bir arkadaşmış. İlk kez gördüm ya, bu videosuyla tanıdım.
Şu sesi telefonumuzu yan çevirdiğimizde farklı bir şekilde duyuyormuşuz. Peki efsane mi kestane mi? Deniyoruz.
And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. It's on my arm
Ne diyorsun?
Oluyor.
the backseat.
Neden olduğunu da anlatalım. Olayın nedeni şu arkadaşlar, stereo. Siz daha güzel duyarsınız. Benim sağ kulağım çok az duyuyor ya. Sizde daha etkili oluyordur o. Normal insanlarda denersiniz. Herhangi bir stereo müzik için bu uygulanabilir. Böyleyken sadece alttan gelen bir şey müzik oluyor. Fakat şöyle çevirdiğimiz an burada da her tarafında hoparlör var bunların. İki kulağa birden gidiyor, stereo oluyor. Mesele bu. Gerçekten de yan izlediğinizde eğer böyle 2+1, 3+1, 4+1 ses sistemine uygun videolar varsa çok daha güzel izlenmiş oluyor. Çok daha iyi, cillop gibi duyuyorsunuz. Gerçekmiş, kestane değilmiş. Bu emoji hikayeleri arkadaşlar gerçekten herkesin merakını cezbediyor. Çünkü millet birbirine emoji gönderiyor Kamil.
Evet, bol bol.
Şimdi bir de SMS'ten emoji gönderme ve SMS'i süsleme olayı var. Arkadaş ne yapıyor? Bayağı sanatçı ruhuyla manzara bile falan çizebilenler var. Peki gerçekten gönderebiliyor musun? Mesela Kamil'e atıyorum. Kamil, oha Kamil, 10 Kasım 2020'de gece 00.15'te sana 8'e gel yazmışım.
Hayırdır inşallah.
Baksana.
Şehir dışı işlerden biri mi acaba?
Otel odası falan mı?
Ama gece 12 çeyrek geçe ne yapıyorduk ki abi?
Niyetimi bozduk acaba?
<laughs> Ne bileyim ben.
Yani gece yarımda.
Neredeydik? Kaz Dağları'nda mıydık? Allah Allah.
10 senedir çalışıyoruz, bir kere mesaj atmışım sana, o da 8'e gel.
Evet.
Enteresan, neyse. Şimdi emoji attım, bunun yanına basılı tutuyorum. Buraya sürükledim. Aa çok güzel oldu Kamil. Bir tane daha göndereyim.
Aa çok güzel. Vay be. Ulan ne güzel şeyler. Sana nasıl geliyor bu?
Bana normal düz animasyonlu bir şey geliyor.
Aa sana bir tane ilk attığım gelmiş sadece.
Evet.
Demek ki iOS'tan Android'e gitmiyor. Hatice sana atalım. Sen de bana ilk mesajını SMS olarak atmışsın. WhatsApp'tan göndermemişsin. Daha resmi olsun diye mi?
WhatsApp'tan da attım abi. O gün SMS'ten de attım.
Her yerden. Şimdi şunu koyuyorum. Attım önce sana bir tane. Şimdi bunun yanına bak şu komik olacak. Bir de baksana.
Oo.
Bak şimdi daha da bir şey yapacağım. Give me five. Şey gibi oldu bu ama ya. Hani ben böyle böyle yapayım derken hani namaza duruyormuş gibi.
Ama mesela namaza gidiyorsun diyelim arkadaşın.
Ha, bunu atıyorsun.
<laughs> Atıyorsun.
Esprili.
Anlıyor.
Enteresan. Gerçekmiş. Şimdi de şöyle bir şey gördüm. İstediğiniz bir şeyi belirtmek mi istiyorsun? Kuru kafanın yanına alt çizgi fokus yazıyor. Yapıştırıyor. Böyle kuru kafayı gösteren parmaklar. Farklı ten renkleri var ya. Onlardan bir tanesine ulaşıyor. Şimdi önce bir kuru kafayı deneyelim. Kuru kafayı koydum. Sonra kuru kafa alt çizgi fokus. Olmadı. O zaman Kamil'e yorum atıyorum Kamil'im.
At abi. Sabitlerim ben onu.
Tabii kuru kafa alt çizgi fokus. Olmadı. DM atayım bir de. Kamil'e DM atıyorum. Kuru kafa alt çizgi fokus. Lan her yerden her şeyi yaptım Kamil.
Yine mi olmadı?
Yine olmadı. Tam videodaki kuru kafayı kullandım. Oğlum sana sürekli fokus yazılı şey gönderiyorum. Kuru kafa. Efsaneymiş. Bu arada yapmak inanılmaz zor onu. 100 tane falan el yapıyorsun. Kafayı yemiş olmak lazım.
Aynen.
Ama yine de böyle şeyler yapmak isteyenlere bir tane site gösterelim. Ha herif aynısı var burada ya. Emojicombos diye .com diye bir site arkadaşlar. Bak her şey var Kamil. Buradan kopyalamış. Ondan sonra Kamil'e atıyorum ben şimdi.
Şaşırırım ben de. Bunu nasıl yaptın diye.
Aa, ama bu böyle gelmiyor ki. Yoruma yazayım senin. Ha bak yorumda oldu. Aa bak iPhone'da olmuyor mesajlarda. Bak iPhone'da böyle çıkıyor Kamil, görüyor musun? Android'de böyle çıkıyor. Fakat yorumda bak sana yorum yazdım. Yorumda böyle cillop. Yorumda güzel. Ama şeyde de yorumda da ana sayfada gözükmüyor. Yoruma girmen lazım şu şekilde. O zaman çıkıyor. Yani bu efsane mi gerçek mi?
Hem efsane hem gerçek.
Hem gerçek. İzlediğiniz için teşekkürler.